Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşım var. Ablası geldi şimdi. Hep ikisi de beni izliyorlar. Mert, hangi karakteri alacaksın?
Ben bence
Al. Geri Belovi. Arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Bu daha yani böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız like atın. Bir de hem benim kanalıma hem de arkadaşımın kanalına Minecraft videosu çekeceğiz. Tabi siz istiyorsanız, siz istemiyorsanız tabi çekmeyiz. Zaten bu videonun linkine koyarız, etiketlerim tabi onu. Zaten tam ismini bildiğim için. O da zaten benim videolarımı etiketler. Böyle de ikimiz de birbirimizin kanallarına abone olmuş oluruz. Zaten aboneyiz.
Destek.
Yani destek olmuş oluruz. Videoda olduğum için çok konuşamayacağım. O yüzden biraz susacağım. Evet, o da iyi.
Mesela
Zaten video etiketli diyorum. Editle. Ve ben yeni editör seçeceğim. İsmi Ayşe.
benim arkadaşlar editeceğim. Yani geliştim falan yani.
Evet. Bayılıyor. Ileri doğru çok güzel oynamıyorum.
Birinci kilimizi aldık.
Kim aldı onu? Hı, her şey Muhammed aldı zaten. Ben destek veriyorum. Arkadaşlar, hedefimiz 20.000 kupa yapmak. Muhammed'i de beni de. Geri gel, geri gel. Öleceksin.
Çok konuşmayın ki editleyebileyim.
Doğru.
Bir de bayağı hızlı olmasın yani böyle.
Öldüm.
Kaç kişi olmuş?
Sık hadi ya. Bu Leer ve Lovren'in bir kere de vs atalım.
Bu kadar mı video?
Arkadaşlar dur.
Kısa yapın.
Arkadaşlar, klanıma gelmek isterseniz zaten profil fotoğrafımda var. Klanım zaten etiketi falan bu. X karakter. Çok güzel klanım. Arkadaşlar, hedefimiz yani burada bir kaç oluyordu, ismi neydi? 1 milyon mu yazıyordu? Öyle bir şey yazıyordu. Öyle hatırlıyorum. Yani 1 milyon olmak. Ama YouTube'da da 100 abone olursak çok sevinirim.
Yani ufak bir like'ınız bile biz çok seviniriz.
Linç yorumları olunca niye Piper almadın? Oğlum söyle, aynı karakterleri almamız lazım.
Sugar and spice.
Tamam neyse. Arkadaşlar ağlıyor. <laughs> Ya, dibe gel. Anca dibe gel.
Stick a fork in me.
Senin de karakterin mi uzak zaten? Yakından da vurabiliyorsun.
Şerefsiz. Bak arkadaşlar, şartlar eşit olmayınca yener tabi. Arkadaşlar Piper Pro'su olduğum söylenebilir. Şimdi otomatik basma zamanı. Allah. Ya arkadaşlar. Anca <laughs>
Pazara.
Muhammed pazara gitti.
Bu canıyı da sen alırsa yuh derim.
Ben de helal derim. Helal.
Helal. Gerçek.
Ya orada ulti şey hiper şarjı otomatik bastım ya. Keşke basmasaydım öyle. Tamam, yendi yendi.
Ahmet de videodayken hızlı kötü şey bayağı iyi oynuyor.
Sugar and spice.
Normalde kötü oynuyor.
Normalde yani kötü.
Tamam, beni bitir bitir öldür. Bir el daha girelim de. Hızlı hadi.
İnternet kötü.
Hızlı ol, öldür.
Bayağı yani bayağı uğraşacağım bu edit işine. Ben 59 dakikada bayağı bir şey 59 saniyede bir saat falan uğraşıyorum.
Hadi daha öldür beni. Zaten sana sıkıyorum zaten. Öldür hadi ya. Bir maç daha girelim.
Oğlum biraz falan girmeyelim ya falan.
<laughs> Hadi yeniyorum. Boşuna yaptım. 5 saniye var. Ben bari gel de bir 2-3 tane vurayım. <laughs> Tam havada öldüm ben. Havada vurdum.
Arkadaşlar.
Tamam, şimdi gel aynı karakterlerimi. Daha Muhammed de benden çok iyi oynamıyor. Ha, VS atarsanız yenersiniz, yok yendim falan demeyin. Tabi yendiğiniz için sevinebilirsiniz ama
Ha bir de arkadaşlar şey yapın.
linçleyin bence.
Yok yok, Brawl Stars'ı iyi oynayan, bizden iyi oynayan birini ya da arkadaşınız ya da kendiniz falan varsa lütfen yorumlara yazın, isminizi oraya bırakın.
Burki aynı şeyleri attık. Ben öyle attım.
Size istek atarız. VS'ye gelin arkadaşlar.
Hani yorumlara ID'sini falan yazsınlar. VS atarız.
Evet, VS'ye gelin yani.
VS atarız.
Etiketlediğiniz hesaba da videosuna şey yapabilir.
Arkadaşlar.
Ne olur arkadaşlar please.
Ya İngilizce oldu ya video.
Yani benim hesabım Burak'ın hesabından daha berbat. Bir sürü video paylaştım ama yani hiçbir tutmuyor.
Hiçbir tutmuyor.
Ne olur siz şey yapın.
Ya yanlış attım ultiyi ya.
Senin hesabın kaç aboneydi?
20'lerde bir şeydi.
Burak'ınki mesela 20'lerde, bizimki 9 abone. Yani hiç tutmuyor. En fazla like'ımız ise 4. Burak'ınkine dislike, benimkine
Savaş ilanıdır.
ay.
Savaş ilanı olduğu için yani.
Bu bir savaş ilanıdır.
Savaş. Arkadaşlar tabii aynı şartlarda olduğumuz zaman yenerim.
Ne yapayım?
Sen de basacaksın değil mi? Hangimiz alırsa.
Hayır ya.
Arkadaşlar toksiğim ben. Edgar main değil. Edgar main. Bilmezseniz size söyleyeyim. Hangi karakteri en iyi oynuyorsunuz gibi bir şey. Ben de tam bilmiyorum. Hangi karakteri en iyi oynuyorsanız onun yani onunla güzel oynadığınız için atıyorum ben Edgar'la güzel oynuyorum. Edgar main oldu. Main mi? Main mi? Öyle bir şey. Neyse yenme. Arkadaşlar video bu kadardı. Sevdiyseniz like atın, böyle devam. Böyle videoların gelmesi için devam edin. Sen biraz konuş da ben dilim dönmedi.
Bu böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz ve yorumlarda belirtin.
Başka içerikler de yani şey yapabilirsiniz.
Başka bir içerik falan istiyorsanız onları da yorumlarda belirtin.
Evet. Yani
Benim kanalıma abone olun. Tek isteğim bu.
<laughs> Niye beni istemiyorum?
Şunu belki Free Fire.
Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz like atın. Bay bay.
Beğensenize. Yorum morum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bu?